Günaydın Şirin Baba. Günaydın Şirin Baba. Günaydın minik şirinlerim. Oo, günaydın. Bugün hava ne kadar da güzel. Çok haklısın Şirine. Günaydın herkese. Ben gideyim de kahvaltı hazırlayayım hepimize. Kim varmış bakalım bu evde? Süslü, hala uyanmadın mı? Oo, günaydın. O kadar güzelim ki uyandım ama kendime bakmaktan dışarı çıkamadım. O zaman sana bir hediyem var Süslü.
Bugün olmaz. Şakacı.
Bugün olmaz şakacı. Bugün güzelliğimi bozmana izin veremem. Güzellikten nefret ederim. Eee, o neyin var bebek Şirin? Ee!
Bence Şirine.
Duydun mu Azman? Bebek Şirin'in ağlama sesini duyuyorum.
Ben, bence Şirine. Gezmeye gidelim. Gelin kanala kadar. Hadi gelin.
Ama Şirin Baba. Bebek Şirin ağlıyor. Duydun mu Azman?
Gelin.
Ses çok yakınlardan geldi.
Gelin. Gelin, karganın sesini duyduk. Tamam şimdi baba. Gezmeye gidelim.
Miau. Miau.
Ağzından ağzından.
Sizi sefil şirinler, nereye gidiyorsunuz?
Kaçıştı. Hı?
Nereden geçtik biz? Değişik bir döneme denk geldik. Bu ne böyle? Burası ne böyle?
Ben söylemeliyim ki dinozorlar çağırdı.
Şirin Baba nereye, neredeyiz biz?
Dinozorlar çağırır burası şirinlerim.
Eyvah, bu ses de ne?
Dinozor sesi bu şirinlerim.
Eyvah, bu çok, bunlar çok korkunç Şirin Baba. Yardım et Şirin Baba, hep birlikte buradan çıkmalıyız.
Evet ama e, umarım başka dinozor ve ya da goril
Şirin Baba, bu beni yemek istiyor galiba.
Bizi yemek isterler bunlar.
Benim onlara bir sürprizim var. Yapma şakacı.
Yoksa silinirler ve birini ezebilirler.
Evet, hepimizi yiyebilirler. Şuna bakın, ne kadar çok çeşidi var. Spinosaurus. Et yiyen dinozor, T-Rex, dinozorların kralı.
T.
Uyuyor galiba. Sessiz olun, sakın onu uyandırmayın. Çünkü bu ot yer ama o et yer. Ve bir uyanırsa hepimizi yiyebilir.
Benim bir fikrim var Gargamel. Biz çok küçüğüz, bizim etimiz yok. Belki seni yer. Bu hiç komik değil. Şirin Baba. Miau. Sessiz ol. Seni sefil kedi.
Ses.
<laughs> Hey, bakın hepsi hareket ediyor. Biz kaç yüzyıl öncesine geldik ya?
Dinozorlar çağında esmek isterim.
Peki ne yapacağız Şirin Baba? Ben korkuyorum. Korkmaktan nefret ederim. Şirin Baba her zaman der ki korktuğunuz zaman korkabilirsiniz.
Umarım yer.
Boing. Bu dönemde bile dışarı atıldım ya.
İşte
Şirin Baba biz ne yaptık? Nasıl oldu bu? Galiba bir zaman tünelinden geçtik minik şirinlerim. Bunun bir yolunu bulmam lazım. Evimize geri dönmemiz gerek.
La.
Şimdi bunlar bize gitgide yaklaşıyor Şirin Baba. Nasıl kurtulacağız? Beni ısırmaya bile çalışıyorlar Şirin Baba. Aa, o triseptör. Onun kendinden kendini korumaktan başka bir derdi yoktur. O kimseye zarar vermez Gargi.
Evet kargi.
Benim, benden neden koruyor ki? Bu beni nereden tanıyor? Benim kötü olduğumu nereden biliyor?
Kötüleri yerler dinozorlar, size söyleyeyim.
Kötüleri mi yerler?
Evet, o yüzden Gargamel senin başın belada, bizim değil.
Şirin Baba, bence şöyle yavaştan aralarından geçip kaçmaya çalışmalıyız. Çok iyi bir fikir Şirine. Şuradan geçmeye çalış bakalım. Hey, ben geçebiliyorum. Aa, bebek Şirin. Bebek Şirin. Bebek Şirin nerede? Spinozaurus ona yaklaşıyor bebek Şirin'e. Kim kurtardı onu?
Şimdi ee, ben ben ondan eski dostlarım.
Goril mi? Hey, eski dostumuz Goril buradaymış. Goril, sen nasıl geçtin bu zaman tünelinden?
Şimdi goriller konuşar. Ee, ben zaten buradaydım.
Nasıl geçtin? Biz de seni aradık her yerde bulamadık.
Geçmedik.
Hmm.
Ben geçmedim. Dinozorlar çağında da vardım sizin olduğunuz yerde.
Öyle mi?
Peki ben iki yerden de yaşadım.
O zaman bizim nasıl döneceğimizi biliyor musun?
Evet. Sihirli sözü söyleyeyim. Bakın söyleyeyim.
Dönmekten nefret ederim. Sihirli sözden de nefret ederim. Ne söyleyeceğiz?
Kapıza Kapıza top.
Ne?
Kapıza top.
Tamam, hep birlikte. Ga pazatom, ga pazatom, ga pazatom.
Kapıza top.
Hey, yaşasın, Şirinler Köyü'ndeyiz.
O zaman ama şimdi bitmedi. Ya karşında seni, seni sefil kedi. Şirin'e söylemeyi unuttu ama.
Eyvah Şirinler. Bir tane Şirinimiz eksik. Şirinemiz nerede? Şirine orada kalmış. Şirine'ye de yardım etsin goril. Goril bana yardım et lütfen.
İnşallah onların başı belada.
Sihirli sözü bana da söyler misin?
Tamam. Ama sana başka sihirli söz söyleyeceğim.
Söyle.
Karpuz tak. Bundan Gargamel hiç seni göremeyecek.
Tamam.
Karpuz tak.
Karpuz tak, karpuz tak.
Seni göremez zaten.
Neredeydin Şirine? Aa, özür dilerim Şirin Baba. Etrafa bakmaktan sizleri fark edemedim. Hey, Şirine mi? Ben Şirine'yi neden göremiyorum? Nasıl yani, sen Şirine'yi göremiyor musun? Hayır, göremiyorum. Yakala Şirine'yi kedi. Miau.
Ağzı da göremiyor.
Bana bak Gargamel, bizim sayemizde geri döndün. Şimdi hemen köyümden dışarı çık. Şirin Baba her zaman der ki yapılan iyiliğe iyilikle cevap vermelisin.
Ama kazanma potop.
Oo, o kadar zaman değiştirdim ama hala çok güzelim.
Pok.
Ben çok güçlü oldum Şirin Baba. O kadar zamandan sonra Gargamel'i ben dışarı atayım. Durun çocuklar, ben hemen bir sihir yapıp geliyorum.
Abrakadabra pok.
Gargamel'i ışınladık.
Ama e, dinozor abrakadabra pok dedi buraya ışınlandı.
Şuna bakın. Buraya bir dinozor gelmiş.
Ejderha. Abrakadabra pok. T-Rex geldi şimdi.
Eyvah, bu olacak iş değil. Dinozorlar geliyor.
Abrakadabra pok.
Kapı, kapı açık mı kaldı? Bir şey olmuş. Gorile seslenelim. Goril, goril, goril.
Abrakadabra pok.
Gel bunları götür goril.
Abrakadabra pok. Abrakadabra pok.
Eyvah, köyümüzü sardılar. Goril gelsene.
Abrakadabra pok. Dur ben birazdan geleceğim. Abrakadabra pok.
Ne yapacağız şimdi?
Sefer ben bir dinozorlar şeyi yapıp ben de kötüleşmişim.
Goril.
Şimdi yapıp.
Sen de mi kötüleştin? E kim kurtaracak şimdi bu şirinleri?
Şimdi Spider-Man'ın Kaptan Amerika.
Onlar da mı girdi çizgi filme, oyuna?
Evet.
Kim kurtaracak bizi? Olamaz.
Bak şunlar var.
Korkmayın şirinlerim. Her zaman kurtulacak bir yolu buluruz.
Sen buraya gel bakalım T-Rex. Kendi dünyanı uç.
Spider-Man mi kurtardı bizi?
Evet. Ve dostum da Kaptan Amerika.
Yaşasın! Hepsini kendi dönemlerine götür. Hadi tut.
Hop. Hop. Pow.
Şimdi sırada bunlar var.
Hop.
Şuradaki kaldı.
Hop.
Hey!
Pa.
Burada bir azman kalmış. Acaba onu da mı eski zamana ışınlatsak?
Pa. Onun ikisi var. Karga böyle pop. Boy.
Gargamel kendi evindeydi. Onu da mı buldunuz?
Evet, onun da ikisi. Onların ikisi beraber.
Kurtulduk şirinlerim.
Size bir şey söyleyeyim mi şirinler? At karga belada.
Teşekkürler Spider-Man ve Kaptan Amerika. Görüşürüz.